Cicciobello ne yaptın sen böyle? Derin seni görmesin. Derin koş. Bebeğin ne yapmış? Çikolata yemiş, bakar mısın? Her yeri çikolata olmuş anneciğim.
Ne oldu?
Aa, inanmıyorum. Sen tek başına mı yedin böyle cicciobello? Derin ne yapacağız bebeğin anneciğim?
Bu mamiş yapılmış.
Bebeğini hemen temizleyelim olur mu?
Oğlu.
Her yerini çikolata yapmış, bakar mısın?
Anne, taşmanı kim?
Çeşmede mi yıkın? Bak ıslak mendil var burada. Hemencik silelim olur mu?
Tamam oldu.
Hadi gel hemen temizleyelim.
Tamam.
Cicciobello her yerini çikolata yapmış. Önce çik- elleri de çikolata olmuş.
Elidi.
Sen çok yaramazsın Derin. Sana kızmadı Allah'tan değil mi Derin?
Değil mi?
Kızmadın değil mi bebeğine?
E, burada yok mu?
Her yere dökmüş. Bir daha böyle yaramazlıklar yapma, tamam mı? Şimdi biz seni temizleyeceğiz.
Konuşuyor.
Hadi silelim Derincim, ellerini sil önce bebeğini. Hiç korkma cicciobello. Derin seni temizleyecek.
Anne, sensin.
Hadi beraber yapalım. Nerede ellerin?
Bu da.
Ay çok çikolata yapmışsın sen böyle. Neden böyle şeyler yaptın? Sen de yanaklarını sil anneciğim. Bebeğin hemencecik temizlensin.
Ama bu mamiş çok kötü.
Mavi şöyle yaramazlıklar yapmıyor değil mi Derin?
İlk bana yardım ediyor.
Evet, o sana yardım ediyor. Cicciobello buraya oturmuş tek başına çikolata yemiş. <gasps> Derin baksana daha çok yayıldı. Ne yapacağız?
Şimdi yıkayayım.
Hı?
Yıkayayım.
Ama yıkarsak bebek üşüyebilir anneciğim. Biz böyle silelim temizleyelim olur mu?
Hadi.
Ay çok çikolata yapmış.
Gidelim.
Her yeri çikolata olmuş.
Şu da şu aşağıda.
Ay üstü de çikolata olmuş. Kıyafetini çıkartalım. Kıyafetini yıkayalım.
Anne.
Yanaklarını silelim böyle olur mu?
Anne başka kıyafet.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi bebeğimizin kıyafetini çıkartalım. Yıkayalım kıyafetini olur mu?
Olur.
Arkadaşlar biz Derin'le Cicciobello'nun yanaklarını, ellerini temizledik. Kıyafetini de çıkarttık. Şimdi kıyafetini yıkayacağız. Sonra tekrar giydireceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. El sallayalım.
Baba.
Bay bay.
Bye bye.